Şimdi tümsek aynadaki görüntüden bahsedelim. Sonsuzdaki cismin görüntüsü diyor odakta ve noktasaldır. Evet. Sonsuzdaki bir cismin görüntüsü ve sonsuzdan demek paralel ışınlar demek. Paralel ışınlar geldiğinde odakta kesiştiğine göre görüntü de odakta oluşur. Aynanın önünde cismin görüntüsü daima ayna ile odak arasında cisme göre düz, sanal ve cisimden küçüktür. Şimdi cismin yeriyle ilgili şu F kadar, 2F kadar, merkez kadar, 3F kadar gibi ifadeler kullanmıyoruz. Cisim nerede olursa olsun görüntü her zaman odakla ayna arasındadır. Her zaman düzdür, her zaman küçüktür burada. <clears throat> Sadece şurada bir özel durum var. Yani yer olarak. Diğerlerinin hesaplamalarını bize sormazlar. Ama F ile F bölü 2 sorulabilir. Yani F'ye kadar uzaktaki bir cismin görüntüsü F bölü 2'de olur. Bunun da boyunun yarısı kadar bir görüntü oluşur. Küresel aynada görüntü ile genel özellikler. Evet, küresel ayna derken çukur ve tümseyi ikisini beraber anlatıyoruz. Çıkan ışınların, bakın cisimden çıkan ışınların kesişmesiyle oluşan görüntüler gerçek görüntüler. Gerçek görüntüler genelde bir perde üzerine düşürülür. Yani cisimden çıktıkta aynadan yansıyan ışınlar kesişirse demek istiyor. Bakın yansıyan ışınlar kesişirse gerçek görüntüdür. Ve bu gerçek görüntüler perde üzerine düşürülür. Ama burada şu yanlış anlaşılmasın. Biz de baktığımızda aynaya gözümüz perde görevi yapar ve biz de görebiliriz. İlla oraya bir kağıt koyup karşısına geçip o perdede görmek şartı yok. Kendimizi de oraya koyduğumuzda gözümüz perde olur ve perde üzerinde görebiliriz. Ya da o noktaya, merkeze bir kağıt koruz, karşısına geçeriz. Bakın ayna tarafına geçeriz ve oradan da baktığımızda da görüntüyü görebiliriz. Gerçek görüntüler cisme göre terstir. Cisimden çıkan ışınların uzantılarının kesimi cisimden değil arkadaşlar. Bu cisimden çıkan ışınların yansıdıktan sonra uzantılarının kesişmesiyle oluşan görüntüler sanal görüntülerdir. Aynanın arkasında kesişirler çünkü. Cisme göre her zaman düzdür. Sanal görüntüler düzdür. Düzlem aynada olduğu gibi. Cisim ile görüntüden hangisi aynaya daha yakınsa o küçüktür. Ben bunu söylemiştim. Uzaklıklar eşitse boylar da eşittir. Cisim ile görüntünün aynayla uzaklıkları oranı boyların oranına da eşittir. Aynı ifadeyi kullanmıştık biraz önce.
Evet, İlk örneğimizde küresel bir ayna önüne konulan cismin aynadaki görüntüsü düz ve cisimden büyüktür. Bakın düz ve cisimden küçük deseydi kesinlikle tümsek aynaydı. Büyük olduğu için bu çukur aynadır. Bakın çukur aynamızı çizelim şu şekliyle. Bunu da siyaha alayım. Bakın şöyle bir çukur ayna çizelim. Burasını da odak noktası olarak koyalım. Cisim odakla burada olduğu zaman bunun görüntüsü aynanın arkasında ve kocaman bir görüntü oluşuyordu. Evet, çukur ayna olduğunu daha önce söyledik. Cisim aynaya görüntüden daha yakındır. Çünkü burası F bölü 2, burası da F uzaklığı oluyordu. Zahiridir demesi aynanın arkasında olduğunu ifade ediyor. Bu da doğru. Cevabımız E seçeneğidir. İkinci örneğimizde odak uzaklıkları eşit olan F olan çukur ve tümsek aynalar asal eksene çakışacak şekilde yerleştirilmiştir. L noktasına konulan ışıklı cismin önce çukur sonra tümsek aynada yansımasıyla oluşan görüntü, ilk görüntü hangi noktadadır? Evet, burası odak noktası ise bu cismin görüntüsü sonsuzdadır. Sonsuzdaki bir cismin görüntüsü de tümsek aynada nerede oluşuyordu? P noktasında oluşuyordu. O halde cevabımız nedir arkadaşlar? E seçeneğidir, P'dir. Son örneğimizde özdeş X, Y, Z cisimleri odak uzaklıkları F olan küresel aynalarla düzlem ayna şekildeki gibi yerleştiriliyor. Cisimlerin oluşan görüntülerin boylarını karşılaştırın diyor bakın. Cisimlerin aynalarda oluşan görüntülerin boylarını karşılaştırın diyor. Bakın 1,5 F, 3F yani daha uzakta olacağı için buradaki daha büyük olacak. Bunun cismin boyu H ise görüntünün boyu burada da H'tan büyük olacak. Yani H'tan büyük diye şöyle ifade edeyim. Burada ise cismin boyu H ise burada ise H'tan küçük olacak. Burada ise H ise görüntüde H olacak. Niye? Her zaman küçük oluyor. Burada her zaman eşit oluyor. H'tan büyük, H, H'tan küçük. O zaman X, Z ve Y cevabımız B seçeneğidir.